Selamlar dostlarım. Yepyeni bir sistem videosuyla karşınızdayım. Bir süredir şöyle fiyat performans bir sistem toplamıyordum kanalımda. Ne yaptık? Kolları sıvadık arkadaşlar. Böyle bir sistemi karşınıza getirdik. Özellikle ekran kartıyla keyiflerinizi katlayacak bir sistem olduğunu düşünüyorum. Malum fiyatlar da yükselirken mantıklı bir yerde tutmaya çalıştık. Görünce biraz tanıdık gelebilir. Bu kasayla daha önce başka bir sistem toplamıştım arkadaşlar. Ancak bu sefer içindeki detaylar farklı. Önemli olan iç güzellik diyelim. Tabii ki kasamız da önemli ancak içindeki parçalara da detaylıca bakacağız. İnce hesaba da bu videoya katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi gelin lafı çok dolandırmadan hızlı bir şekilde işlemciyle olaya bir giriş yapalım. Daha sonrasında zaten en merak ettiğiniz bölüm olan oyunlara da girişeceğiz. Şimdi işlemci tarafında sistem videolarında daha önce de kullandığımız bir işlemciyle birlikteyiz arkadaşlar. AMD Ryzen 5 5500 var. Neden bu işlemciyi seçtik? Tabii ki de fiyat avantajıyla birlikte en böyle fiyat performans oranını tutturmaya çalıştığımız için seçtik. Verdiğimiz parayı sonuna kadar hak eden, ekran kartını da sonuna kadar sömürebilen, kısacası bizi üzmeyecek bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Ryzen 5 5500'de işte tam burada aradığımız kan. 6 çekirdek ve 12 iş parçacığımız mevcut. 3.6 GHz temel hızımız boost ile birlikte 4.2 GHz'e çıkıyor. Bildiğiniz üzere çoğu AMD işlemcilerde işte verimlilik çekirdeği, performans çekirdeği gibi böyle bir ayrım yok. Burada 6 çekirdeğimizin tamamı da son hızda çalışabiliyor. Bu sırada da işlemcimiz yaklaşık 65 Watt güç çekiyor. Görece düşük güç tüketmesiyle birlikte de ısınma olayları görece az diyorum. Yalnız burada bu görecenin altını bir çizmek istiyorum. Bu yaşadığınız yere, odanın sıcaklığına, sizin ortam koşullarınıza göre değişecektir. Bu her parça için böyle arkadaşlar. Benim tavsiyem şimdi önümüz yaz ayları bildiğiniz gibi böyle gözlemleyin. Eğer satın alırsanız bir bakın arkadaşlar. Böyle sıcaklık tarafında üzülecek gibi olursanız kule tipi bir soğutucuyu çakın geçin. Kafanızda rahat etmiş olur. Aynı zamanda ileride böyle daha yüksek AMD bir işlemciye geçmek isterseniz de soğutma tarafında hiçbir problem yaşamamış olursunuz. Yani biraz ileriye yönelik bir yatırım gibi düşünün. Stok fan yetersizmiş gibi konuştum ancak şu an benim mevcut oda koşullarında gayet yeterli. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Yani önce bir hani satın alırsanız eğer alın bakın, duruma göre ilerleyin. Öyle hemen gaza da gelmeyin. AMD işlemcileri de hız aşırtma işlemlerini çok fazla hem önerilmiyor, ben de çok önermiyorum. Direkt takıp kullanın arkadaşlar, hiç de kafayı kurcalamanın bir mantığı yok. Kendisi gayet güzel ayarlıyor her şeyi. Ara ara da zaten otomatik olarak hız aşırtmaları yapıyor. Şimdi fiyat performans dedik, öyle ya da böyle bu bir giriş seviyesi işlemci arkadaşlar. Bu sistemde de bizim işimizi her türlü görüyor. Ama şunu da belirteyim, işlemcimizin DDR5 ve PCI Express 4 desteği bulunmuyor. Biz de burada DDR4 RAM'ler kullandık. Yani ileride yine böyle bir güncelleme düşünürseniz işlemci ve RAM tarafına bakabilirsiniz. Şimdi PCI Express 4 meselesine geldiğimiz zaman da burada aslında çok fazla böyle oyundan falan bahsetmiyorum arkadaşlar.
Böyle çok daha yüksek hızlarda depolama gerektiren işlerle uğraşmıyorsanız, ana amacınız da böyle oyun oynamak, 3 boyutlu tasarımlar vesaire yapmaksa sizin için çok büyük bir sorun şimdilik yok arkadaşlar. Ha yine İncehesap üzerinden de yine gönlünüze, bütçenize veya isteklerinize göre düzenlemeler yapabilirsiniz kasa tarafında. Şimdi ekran kartıyla devam edelim. Ekran kartımız Gigabyte'ın Eagle serisinden Nvidia RTX 4060 8 GB. 3 fanlı bir model. Yani 4060 arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bence böyle yıllar sonra dönüp baktığımızda vay be ne kartmış diyeceğimiz kartlardan bir tanesi bu. Tıpkı böyle şu anda hani 1050'lere 1080'lere falan diyoruz ya, ulan güzel kartmış ya bu, hani vakti zamanında iyiymiş dediğimiz gibi bence bu kart için de aynı şeyleri söyleyeceğiz. Kafanızda çok büyük bir soru işareti olmasın, uzun bir süre boyunca bu sistemi rahatlıkla sırtlayacaktır kendisi. Elimizdeki modele bakarsak klasik fabrika çıkışlı overclocklu bir şekilde geliyor. Dual BIOS'umuz var, birisi sessizlik, birisi de performans odaklı. Bildiğiniz gibi Nvidia tarafına yapay zeka ile ilgili ne geliştirme varsa en son sürümü, en güncel hali yine bu kartta bulunuyor. Yani 4000 serisi kartlarda bulunuyor arkadaşlar. Ray Tracing olsun, DLSS olsun geçerli bu söylediğim. Ray Tracing yani ışın izleme, gerçekçi gölgeler, yansımalar, ışıklandırmalar falan derken biliyorsunuz bunları. Gerçek zamanlı renderlayabiliyor kartımız. DLSS ise garibanın dostu, düşük FPS'lerin düşmanı, halkın içinden birisi. Muhtar adayı olsa olur. Oyunu düşük çözünürlükte renderlayıp yapay zeka ile birlikte o çözünürlüğü yükseltebiliyor. Bunun yanında son zamanlarda hem yeni sürümlere yükseltildi hem de sadece 4000 serisinde bulunan Frame Generation yani kare üretimi olarak çevirebileceğimiz bir özellik geldi. Bunun sayesinde de böyle saçma sapan 3 katlara kadar falan böyle FPS'e artış görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da nasıl oluyor? Ekran kartı böyle renderlıyor iki tane kareyi. O iki karenin arasında bir tane yapay zeka ile kare oluşturuyor. Bu da doğal olarak tabii ki ekstra bir FPS artışı sağlıyor. Aslında Gigabyte'ın 4060'ında da gördüğümüz gibi 4000 serisinin en büyük farkı bu olay sadece 4000 serisi kartlarda var. Yani 3000 serisi bir kart aldığınız zaman en tepe modeli bile alsanız böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yüzden de işte az önce bahsettiğim gibi yıllar sonra baktığımız zaman 4000 serisinin yeri belki de ayrı olacak. Onun dışında şu uyarıyı yapayım arkadaşlar. Eğri oturup doğru konuşalım. Günümüzde bile bazen 8 GB VRAM'in yetmediği durumlar olabiliyor. Bu tabii ki de oyunları açamazsın, oynayamazsın anlamına gelmiyor. Böyle şak diye 8 GB VRAM artık yetmiyor durumu yaşanmayacak. Ama yavaş yavaş ayak sesleri duyulmaya başlandı. Ya bu duruma da Nvidia böyle tam olarak ayak uydurabilmiş değil. Benim tahminimde yeni çıkan serilerde VRAM konusunda biraz daha cömert olacaklardır. Yani umarım herhalde öyle olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Göreceğiz hep beraber. Kısaca dostlar böyle VRAM'iydi, vırtıydı, zırtıydı sıkmayın canınızı. Alın, keyfinize bakın, oyununuzu oynayın. 1080p'de zaten cayır cayır oynayacaksınız oyununuzu. 2K'da da belli başlı oyunlarda herhangi sıkıntı yaşamayacaksınız. Ama bu kartın esas olayı 1080p'de güzel ayarlarda oyunlarımızı oynayabilmek. Hatta ben oyun testini çok daha öncesinde çektim. Bir oraları izleyelim. Siz de görün arkadaşlar. İşlemcimiz ve ekran kartımız nasıl bir performans sunmuş.
Oyun testlerimiz böyleydi. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi? Kestim performans tarafında sizi, yoksa yok abi ben daha güçlüsünü isterdim vesaire gibisinden mi düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi sistemimizin tüm parçalarını ev sahipliği yapan anakartımıza bir bakalım. Yine Gigabyte marka bir anakart kullandık. Tam model isminde A520 MK V2. Chipset'ten anlayacağınız üzere kendisi böyle giriş seviyesi diyebileceğimiz bir anakart. Zaten parçalarımız da buna göre toplandı. Kasanın arkasında 4 adet USB 3.2 Gen 1 portumuz var ki yine fiyat açısından baktığımızda güzel bir detay. En üst tarafında da 2 adet USB 2.0 portumuz eklenmiş vaziyette. Kasanın önü içinse 2 adet USB 3.2 Gen 1, 4 adet de USB 2 desteğini sahibiz arkadaşlar anakartımızla birlikte. Bu tabii ki de sizin kasanızın modeline, kasanın önündeki boşluklara göre değişiyor. Ayrıca 2 adet RAM slotumuz var. 64 GB 5100 MHz'e kadar destekleyebiliyor bu slotlar. Bunu da belirtmiş olayım. Biz sistemde ne kullandık? 2 tane 8'er GB'dan 3200 MHz'lik RAM'ler kullandık. Apacer'ın Panther serisinden bu RAM'ler. Yani toplamda 16 GB'lık bir RAM ile birlikte satın almış oluyorsunuz şu haliyle sisteme. Anakartın üzerinde de bir tane M.2 slotumuz var. Yine onu da bir M.2 SSD ile birlikte doldurduk. Yine 512 GB'lık bir SSD'miz var. Bu da yine Apacer marka arkadaşlar. Okuma yazma hızlarını da şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve tüm parçalarımızın birleştiği bölüme gelelim. Yani kasamıza. Kasamız Bitfenix Muiska modeli. Tasarım konusunda sizin de hoşunuza gitti mi bilmiyorum ama sade ve minimalist bir duruşu var. Bu markayı daha önce kanalımda da konuk etmiştim. Birkaç videomda kullanmıştım arkadaşlar. Genel olarak tasarımları böyle sade, minimalist, tatlı duruyor. Gördüğünüz gibi ön panel mesh bir yapıda. Klasik bir şekilde üst ve alt tarafta da mıknatıslı mesh filtrelerimiz var. Bunlar tozdan koruyor kasamızı. Hemen üst tarafa baktığımız zaman güç ve reset tuşlarını, iki tane USB 3.0 ve bir adet de USB 2.0 portlarını görüyoruz. Yine bu bölümde de ayrı şekilde konumlandırılmış kulaklık ve mikrofon girişleri mevcut. Kasanın içerisinde 4 tane fan bulunuyor. 3'ü ön tarafta, bir tanesi arka tarafta egzoz fanı olacak şekilde tasarlanmış. Bunlar gördüğünüz gibi ışıklı mışıklı dediğimiz fanlar arkadaşlar. Fanla gelen kasa candır.
Fanla geldiyse çok büyük bir sıkıntı yaşamıyoruz genel olarak kasa tarafında arkadaşlar. Bunun yanında yan taraf zaten gördüğünüz gibi temperli bir camla birlikte geliyor. Ayrıca ön tarafta 360 mm, üstte de 240 mm kadar radyatör desteğimiz var. Güç kaynağımız da yine kasanın içinde dahili olarak geliyor. 600 wattlık 80 Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağımız var burada. Bu güç kaynağı tabii ki de bu sistemi besleme konusunda herhangi bir sorun yaşamıyor arkadaşlar. Gayet cayır cayır besliyoruz sistemimizi. 80 Plus sertifikası zaten artık olmazsa olmaz güç kaynakları için, ancak bir de bronz sertifikası eklendiği zaman tadından yenmez. Şu anlık küçük yükseltmelerde bu güç kaynağıyla böyle bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Ancak ileriye yönelik bir güncelleme yapacağınız zaman, daha güçlü parçalar takacağınız zaman belki 600 Watt orada birazcık sıkıntı çıkartabilir. Yani böyle bir yükseltme yaparak ilerlemeyi düşünüyorsanız kasada belki de güç kaynağını böyle bir tık daha yukarıya doğru çektirebilirsiniz. Çünkü bu yükseltmeler için böyle 600 Watt'lık çok fazla boşluk yokmuş gibi duruyor diyelim ve artık genel değerlendirmeye doğru geçelim. Fiyat performansa önem verdik. İnce hesapla birlikte bazı parçalarda da yüksek FPS istedik. Ortaya da böyle bir sistem çıkmış oldu. Birçok kişinin, özellikle oyuncu tayfanın işini oldukça rahat göreceğini düşünüyorum. Mühendissindir, teknik çizim yapıyorsundur, grafik tasarımcısındır, illüstrasyon yapıyorsundur veya 3 boyutlu böyle modellemeyle uğraşıyorsundur. Bu konularda da böyle sizi çok fazla yarı yolda bırakacak bir kasa olmadığını düşünüyorum. Yine dediğim gibi bütçenize göre, cebinize göre arkadaşlar İncehesap üzerinden sistemi satın alırken özelleştirebilirsiniz. Yani daha yüksek parçalar isterseniz orada tek tıkla hemen değiştirebilirsiniz. Bunun için açıklama kısmına linki bırakıyorum. Fiyatı da orada göreceksiniz. Şimdi bir fiyat belirtmek istemiyorum çünkü bu videoyu yayınladığım dakikaya kadar bastıracağım arkadaşlar. Fiyatı 1 lira bile aşağıya düşürsek bizim için kârdır diyorum. En son halinde gidip linkten görebilirsiniz. Yani videoyu açana kadar ince hesabı darlayıp fiyatı mümkün mertebe düşük tutturmaya çalışacağım arkadaşlar diyorum ve artık videoyu burada kapatabiliriz. Abone olup videoyu beğenerek kanalın büyümesine hem de kanalın devamlılığına çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Yani benim için bir şey yapmak istiyorsanız en kolay yolu bu değil. Bir de önümüzdeki sistem videosunda ne görmek istiyorsunuz, nasıl parçalar istiyorsunuz, bunları da yorumda yazarsanız ben de firmalarla gerekli görüşmeleri yapmaya çalışırım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.